Herkese selam. 29 Haziran'dan bildiriyorum. Bugün şu anda bu videoyu çekmek içimden geldi. Çünkü çok farklı bir enerji hissediyorum. Ve anında olmuş olan bir enerji. Böyle beklediğim bir enerji değildi ve birkaç saattir tezahür olmuş, tecelli etmiş bir enerji ve yavaş yavaş neyle alakalı olduğunu tanımlamaya başlayabiliyorum ancak. Ancak kelimeye ve lisana dökülebiliyorum şu an. Bugün itibariyle kök çakramızda yüksek çakralarımızın 7. 8. 9. Bunlar aynı zamanda 7-8 derken aynı zamanda lütfen 77, 700, 800, 900 olarak da algılayın. Çünkü söylediğim her rakamın içerisinde aslında sonsuz rakamlar mevcut. Fakat bunu daha zihinsel kavramak adına ve kolaylıkla rezone olmak adına kestirme bir yoldan 1, 2, 3, 4 diyorum. Çünkü bunlar aslında sınırlar değil, sonsuzluğu sonsuzluğun parçaları olarak tamamlayan parçalar, bütünleyen parçalar ve bütün parçalar bütün bilgisini taşır. Bütün birler bütünün bilgisini taşır. Bütün birler aynı zamanda bütündür. Bütün de aynı zamanda teklerin tamamıdır. O sebeple lütfen bu rakamların sınırlılık ifade ettiğini değil, bütüne doğru koşan, bütünün parçaları ve bütünle böyle vahdet olan, tevhid için aşkla yanan parçalar olarak düşünmenizi kalpten rica edebilirim belki. O yüzden bir dediğimde aklınıza bir ve sonsuz gelsin. Yani sonsuzun içindeki bir ve yine sonsuz olan bir gelsin. 7 dediğimde 700 gelsin, 7777 gelsin, 7 milyon, 7 trilyon gelsin. Yani bunlar boyutlar yani ve boyutlar sonsuzdur. Sonsuzluğu ezoterik anlamda, sembolik anlamda kavrayabilmek için sonsuzluğun rakamı sıfırdır. Aynı zamanda da 10'dur ve bu ikisi aynı yerdedir. Ve bu ikisi circle'ı tamamlar. Yani bir çemberi tamamlar. Sıfırdan 10'a gider. Aslında o sıfırdan sonsuzadır. Rakamları açıkladıktan sonra gelmek istediğim nokta şu. Bugün bu zamana kadar yapılmış olan tüm çakra aktivasyonları, tüm işlemler kök çakramıza demirlendi. Bu şu demek. Bizim varlığımız, parçamız, 3 boyutlu avatar bedenimiz bu simülasyon arenasında bu yazılımı, beden avatarının yazılımını, bu gen izini, bu isimden frekans izinin, gen izinin isme imzalandığı hücreleme sisteminde Kök çakra bizim hükmümüzdür. Yani bizim değneğimizdir, asamızdır o bizim. Hüküm, irade. Yani bu madde dünyasında tüm işleri enterlayan, deyim yerindeyse enter. Hani yazılımı yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun ya. Hani bilgisayar düşünün, bir bilgisayar sistemi düşünün. Algoritmaları yazıyorsun, yazıyorsun, yazıyorsun. Hani bütün diyelim çakralarımızı, hücrelerimizi, sinirsel sistemimizi, varlığımızdaki bütün veçeleri program ettik. Aktive ettik, programladık, bir şekilde şifaladık. Bunu kök çakraya indirmezsek bu dünya arenasında hükümü olmaz. Havada kalır, asılı kalır. Çünkü 7 onu yeryüzüne indirir. Ve 7 onu dünyada hükümdar eder. Yaratımı hüküme sokar. Kök çakranın önemi çok büyüktür. Yani çok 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 büyüktür. Ben de şu an gelen enerjiyle bunu dile döküyorum. Bu kökün enerjisi. Şu an benden açığa çıkan bu kanal kökün enerjisi. O yüzden böyle çok ivedi bir biçimde video çekiyorum. Çok sıcak olmasına <laughs> rağmen. Ama o kadar neşeli bir enerji ki paylaşmak istedim. Ciddi anlamda çok ama çok keyifli bir enerji. Çünkü bir şey aşağı vurduğunda, aşağı indiğinde, biz her zaman söylüyorum, evreni anlamak istiyorsak sayı doğrusu üzerinden anlayacağız. X ve Y sayı doğrusu. Bu bilirsiniz kam davullarının üzerinde kanaga vardır mesela. Böyle bir çizgi, bir de böyle bir çizgi. Her ikisinin de ucu artı sonsuz ve eksi sonsuza kadar gider. Şimdi kök çakramız aşağı doğru inerken kendine böyle yeni yerler, yeni yollar, yeni köklenecek kökler bulurken, bizi köklerken, hükmümüzü ve irademizi daha da sağlamlaştırırken tepe çakrada aynı hızla daha da tanrısal ve ilahi olana doğru yola çıkıyor ve o ilahi olandan şöyle düşünün, bir hortum, bir boru düşünün böyle içinizden geçen. Bir parçası ilahi olandan ışık ve aşk alırken o ışık ve aşkı toprağa suluyor gibi düşünün. O şekilde sizin beden hologramınızla toprağın içini sulayan bir aşk düşünün, bir sevgi düşünün, bir yaratım ve gelecek düşünün. Yani bunların tamamı, hani enerji geliyor şu bu, bunların tamamı gelecekle ilgili bilgilerdir. Bizim projeksiyonumuz ilahi irade ve ilahi mekanizmanın bir tür tohumlama aracıdır. Ve bu bilgiler geldikçe, bu bilgiler geldikçe, bizim bilincimizde yeni realiteler açığa çıktıkça, eski kayıtlar silindikçe geleceğimiz yaratılıyor. Şu an neredeyse 1000 yılın gelecek programı sürekli olarak aktarılıyor. 1000 yılın.
Ve o 1000 yıl içerisinde bedenen, ruhsal, mental her türlü dünya gezegeninde kullanılan araçlar ve bu alemde yaşamış olduğumuz, bu alemde kullanmış olduğumuz ihtiyaçlar tamamen evrimleşecek. Bunu şu an gelen akışla beraber söylüyorum. Bu tamamen net bir akıştır. Hiç de bekleme gereği duymadım. Önceden olsa böyle bekleyeyim, analiz edeyim, kendimde katkı sağlayayım derken bu öyle bir enerji, böyle bir keyifli bir şey ki bunu geldiği gibi bu duyguyla vermek istedim ve bundan aşırı derecede keyif duyuyorum. Umuyorum ki size yansır. Umuyorum ki bir şeyler olduğunda, anlayamadığınızda karşınıza anlayacağınız bilgiler çıkar, rehberler çıkar, ışık çıkar, aşk çıkar, sevgi çıkar. Umuyorum ki. Ve bunun neşeyle olması mümkün. Bunun keyifle olması mümkün. Evet, her şey dönüşüyor ve hiç ummadığımız bir biçime dönüşecek. Tahmin bile edemeyeceğimiz bir şeye dönüşecek. Buna şahit olmaktan o kadar mutluluk ve keyif duyacağız ki. Ve bunu gelmeden önce o kadar net gördük ki sırf onun için buraya bedenlendik. O coşku, ilahi olana kavuşmanın coşkusu. Sırf o coşkuyu tekrar tekrar yaşamak için tekrar tekrar aşağılara indik. Tekrar tekrar yukarılara çıkalım, vahdete kavuşalım, Yaradan'a kavuşalım diye. Tekrar tekrar hatırlamak istedik onu. Onu tekrar tekrar yaşamak istedik. O vecdi, o huşuyu, başka coşku duyabileceğimiz ne var Yaradan'dan başka coşku duyabileceğimiz, onun aşkı kalbe dolarken yaşadığımız aşktan başka ne var? Bu alemi yaratan bu aşktan başka ne var? Ötekilerin tamamı birer hikaye. Karşımıza gelen durumlar, olaylar, varlıklar, sinirimizi bozan, endişelendiren, korkutan, olumsuz gibi hissettiren her şey bizim bu yoldaki manzaralarımız.
Her ne bilersek bilelim, bilmesek bile, bildik de söylemesek bile, maksat aşk, muhabbet, bilgi de değil. Bizden enerji söylem şekliyle çıkıyor bu oyunda. Bilgi de değil. Ne diyor Fuzuli? İlim kesbiyle paye rifat, arzu muhal imiş ancak. Aşk imiş her ne var alemde. İlim bir kuylu kal imiş ancak. En sevdiğim aşıktır ve en sevdiğim beyittir bu. Yeryüzünde bana göre yazılmış daha iyi bir şey yok. <sighs> Diyor ki bilgi bilgi bilimle bir rütbe alıp yükselmek diyor. Ancak diyor bir hayalmiş. Aşkmış diyor ne varsa alemde. İlim ilim dediğim bir söylentiymiş. Yani El Kerim'den Rahman Rahim'e geçiş. Yani El Kerim de bir esmadır. El Kerim sürekli oku, bil, bil, oku, ikra et, ikra et, ikra et. Böyle bu heyecan ve bu coşkuyla böyle verdim bilgiyi. Sevgi ve ışık olsun. Hepinize güveniyorum. Hepinizi kalbimde hissediyorum. Kime baktığımı biliyorum. Kimi gördüğümü biliyorum. Kime bunları söylediğimi biliyorum. Ve yalnız olmadığını söylüyorum sana. <coughs> Sana sadece yalnız olmadığını söylemek istiyorum. Bu enerjinin ve bu coşkunun yaratmış olduğu duyguyu sırf sana anlatmak için çektim. Ve bunun da sana çeşitli açılımlar yaratmasına niyet ediyorum. Çünkü hepimizin maksadı bu. Geleni olduğu gibi vermeyi seçtim. Ben yokum. Görüntümden rahatsız oluyor olabilirsin. Söylemlerimden rahatsız oluyor olabilirsin. Bilgilerimden rahatsız olabilirsin. Anlatma tarzımdan rahatsız olabilirsin. Mimiklerimden rahatsız oluyor olabilirsin. Konuşmamdan, şevkimden, duygularımdan rahatsız oluyor olabilirsin. Hiçbiri şu an bu enerjinin seninle muhatap olmasını engelleyemez. Çünkü ben yokum. Yani yargılarının mevcut tuttuğu bu yok. Bunun ötesinden gelen var. Senin ötenden bunu anlayan var.
Anlaşma bu. Bu kadar. Böyle. Bir sonraki videoda umuyorum bu duygularla yine çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün 29 Haziran. 29 Haziran bir milattır bana göre. Yani astrofizik, astroloji ile alakalı çok vakıf olduğum bir alan değil. Ben enerjinin tanımlamasını ve enerjinin tarihini daha çok okuyorum, ikra ediyorum. 29 Haziran'dan sonra her şey çok ani bir değişime uğrayabilir. Bunun keyifli ve neşeli olması mümkün. Hepinizi öpüyorum ve seviyorum. Sevgiyle.